Selam. Kargolarımı açıyoruz. Ups, açıldı bir tanesi bile. Evet, bu açılmış olanla başlayalım. Bunu abim açmış ben gelmeden önce. Neyse. La Roche-Posay. İki tane Effaclar Duo yüz nemlendiricisi aldım. Ve Effaclar yüz yıkama jeli. Bunu herkes bu arada kötülüyor ama ben merak ettim ve denemek istiyorum. Bir şans vereceğim buna. Diğer kargomuz Zara. Ups. Bunun içinde ne var? Bir tane spor tişörtü var. Bu arada kumaşını beğendim. Kumaşı yumuşacık. Bir tane de eşofman altı. Sevgililer Günü özel kreasyonundan. Deneme videosu gelsin istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Üçüncü paket de Zara'dan. Bunun içinde iki tane kot var. Ne aldığımı hatırlıyorum. Biri siyah, biri gri. Bunların mavisi bende vardı zaten. Diğer renklerini de aldım. Siyah olan böyle. Bu arada grisine bayıldım. Grisini çok sevdim. Grisi de böyle. Kalıbını seviyorum bu arada bu pantolonların. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.